Benim bu dizimden ses gelmesini engelleyecek şey sanki böyle dizim öne doğru gidiyorken bunu kontrol etme yeteneği. Birçoğunuz zaten bunu biliyorsunuz, hissediyorsunuz. Diziniz öne doğru gittiğinde sanki tutamıyormuşsunuz gibi hissediyor olabilirsiniz. Bunu engellemek için yine bir dizimi bükeceğim. Bu dizim hiç bükülü açısını değiştirmeden bir topuğumu öne koyacağım, bir parmak ucumu. Bir topuğumu, bir parmak ucumu. Çok basit gibi görünse de çok çok etkili bir egzersiz. Sizden istediğim sekiz defa öne topuğunuzla dokunmanız olacak. bir, iki, üç şeklinde. Sol bacağım hiç kıpırdamıyorken bakın sabit, ne bükme açısı değişiyor, ne bacağım içe gidiyor, ne dışa gidiyor. Sabit pozisyonda, sırtım sabit pozisyondayken bu egzersizi öne sekiz dokunuş, daha sonra diğer bacağımı öne alarak sekiz dokunuş şeklinde yapmam gerekiyor.